Herkese selamlar. Derizili maçtayız. Solo Q girdim. Sana da base. Al sana al sana al al al. Al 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 al, al. Evet arkadaşlar bugün Roger oynayacağım. Roger. Nerf mi yemedim bilmiyorum. Nerf yedi dediler de okumadım notları. Baba aracının kostümü nasıl? Şekil olsun diye bu sıralar birazcık Roger oynuyorum ya. Şöyle şekil olsun diye aldım. Bir de renklendirme girdim de bu renklendirme mi bilmiyorum ki hiç de kostümlerden pek anlamam. Şimdi şunu alıp direkt şey yapalım ya. Bu ormanları dönüp top e doğru rotasyon atalım da. Arkadaşlar sizlere bir şey soracağım. Şu yeni gelen ayna modu var ya. Ayna modunun şey versiyonu. Dövüş modu versiyonu. O baya eğlenceli. Ben dün 4-5 ele oynadım. Aşırı derecede keyif aldım. Videosunu çekeyim mi baba? İzler misiniz? Bak izlerseniz. izlerseniz yorumlara yazın. Sen de bir like bırakın baba. Ona göre çekeyim. Ee, kenarda böyle hatta ondan baya bir çekip depolayayım. Arada sırada yüklerim. Farklılık olur kenarda kalsın. Böyle modlar her zaman gelmiyor biliyorsunuz. Yaz baba yaz. Yaz çek baba de çekeyim ya. Şimdi. Tapa geleceğim de. 4 level olmamadı. çok fazla gerek yok yani şeyde. da biliyorsunuz. Smite atmayalım. Şimdi. Apu. <laughs> çok komik ya Roger'ın Türkçe seslendirmesi. Geliyorum apu. <laughs> Ve geri bastım alo. Aldır. Bak şimdi bak. Köyü koyuyorum. Zing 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 zing. Öldün ki. Öldün kanka. Isıracağım. Bırak onu beni ısırayım. Aşağıdan biri mi geliyor? Biri geliyor. Ah, Lolita saldır, saldır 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 saldır. lan. Kaçma lan. Yakala kardeşim. Bak şimdi bak kardeşim. Hop. Dringo gel lan. Gel kapışalım lan. Beni ona bir diyeceksin değil mi? Ha, orada Helkurt var. Görmedik mi sanıyorsun? Şimdi şu taptaki şeyi almamız lazım. Şuralarda Helkurt var. Beyler. Bekleyin. Sakince bekliyorum. Bu iyi çekti. Vallahi çok iyi çekti. Ama işte kule vurmadı. Bir vursaydı kule. Büyü bekleyeceğim ya. Büyü bekleyeceğim. Dörtler dörtler. Hayır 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 hayır. Hayır dörtler. Akku. Geliyorum bir de doğru onu kesmemiz birazcık zor. Zing zing zing. Of onu, of onu mu? Ben burada çok durdum ya. Ben bota gidiyorum. Selamun aleyküm. Nasılsın? Selam verip geçeceğim. Manam bitti. Aç kaldık yav. Örtül var. Blue çıkacak ama olsun. Ne manaymış arkadaş ver bir tane ya. Vallahi kuruduk bittik ya. Beyler. Şey yapabiliriz ya. Yapabiliriz aslında. Aha aku yakaladım bedava kill. Abi bu diye böyle ooo diye bağırsınca benim de bağırsım geliyor. <laughs> Bugün çok enerjiyim. Hemen şuraya alalım. Allah'ım ne olur kimse gelmesin. Aha gördüm. Tamam kesebilirsin şeyi. Topunu alacağım. Gelip seni keseceğim. Sen bittin oğlum, bittin, bittin, bittin. Sen gel buraya. Sen buraya geleceksin. Sen buraya geleceksin baba. İzle, izle, izle ke. Önünü <laughs> amına lan! Lan tek yedim. İzleme lan, izleme lan tek yedim lan. Oğlum ne biçim vurdu lan? 2000 vurulur mu lan? Lan tek attı. lan <laughs> bir üzerimde şey buff'u var da. 2597 vurdu lan. Bir şey söyleyeceğim. O buraya niye köy ile atladı? Neyse. De yani bu hasar biraz fazla değil miydi arkadaşlar? Sizce? Olur böyle şeyler. Tek yemeğe artık biz alıştık yani. Çok da sorun değil. Benim mavimi sen mi aldın? Nerede benim mavim? geliyorum topa doğru. Dırıp odunu alacağım. Aha burada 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 burada. Geldim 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 de görüşüm yok. Kör etti beni. Göremiyorum. Yolla tekme at tekme at. Öldük bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim bari ölmeden bir kill alayım diyecektim de. Abi çok kansersin. Üzerine atlıyorum. Silence yorum. Üzerime atlıyorsun. Silence yorum. Biz seninle hiç fiziksel temasa geçemeyecek miyiz ya? Böcek tipli. Gelmesen girmem amık malı girme diyor. Lan dingil adam sana girdi. Ben ne yaptım? Yine bir susturayım da. Ben niye bu o videolarda şeyi açıyorum ki suç bende. Bak ben bunu kapatacağım. Nerede lan? Zaten yorumlarda da rahatsız oluyordunuz chatten. Nerede lan chat? Nerede bu chat? Yazılı sohbet. Heh. Hadi bakayım eyvallah. Buna bak takımda 3 kill var. 2 tanesi bende lan. Akku. Oyu çok iyi tekme. Benim mavim nerede baba? Çalıyor mular mı benim mavimi? Hiç dikkatli dikkat etmedim ya. Saldır geldim ya. Ejderya oldu mu? Kes onu kes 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 onu kes. Tamam güzel. Güzel kule bende. Vurma kule vurma vurma. <laughs> güzel. Bunu da bir alalım. Vuran ise gank atmak daha iyi ya. Düğe gank atıyoruz kill alamıyoruz baba. Tam tersi olması lazım değil mi? Al kuleyi baba. Geldim. Turtle gitti bu arada arkadaşlar. İnşallah kimse gelmez de şuradan orman çalar giderim. Ölüyoruz lan ölüyoruz lan. La ölüyoruz lan. Gelemeyeceğim ona. Alayım. Şimdi. Önce atak speed alalım ya. Hızlı koşmamıza yarasın. İyi takım da toplamaya başladı. Fena değil ya. Leip'te de güçlüyüz. Early'de de fena değiliz ama karşıda Helcurt olduğu için. Ya bol bol Helcurt videosu da çekebilirim ha bu arada. Yorumları da söyleyeyim mi baba? Zaten çar bir vuruyor yamultuyor. Ne zaman Helcurt alsam böyle yargı makinesi gibi tarıyorum herkesi de. Çok da basit geldiği için. Şey yani, çok videosunu çekesim gelmiyor. Eksen bir alalım. Kalabalıklar ya. El kurt geliyor, kaçacağım. Kat. Kat kat. Boşladım onu da, ölümsüzünü alırsak var ya. Böyle dur, dur, dikkat edin şurada. Çok iyi çektin de kankacım. Oraya girilmez işte çok güzel çektim de. Girmem yani o adama girdiğimde sonuçları görüyoruz. Ne yapıyorsun lan? Mahitim var oğlum. E gideceğim. Canım onu late'de sana salarım bu arada cidden yani hiç benim için sorun yok. Late'de veririm ben onu sana. Ama şu an bana lazım. Kuldan cool falan gerek. Akku! Her itemden birer tane. Gold'da geri düştün mü? Oy bir kaya yakın neredeyse Gold'da geri düşmüşüm. Birisinin kalbi kırıldı şurada galiba. Lan oğlum ormanı çaldı. Doşladım. sanki gireceğim de sıkıntı 4 kişiler ya. Keşke oraya girmeseydin 4 kişiler. Adamlar 4. Nasıl zonlamaya geliyor bak nasıl köleliyor bak nasıl köleliyor. Eksikler beyler adamların mitteki tankının bir farkı var. bizde Frank olduğu için baskı kuramıyoruz bu piklerle. Ufra, Halos falan filan olursa biz de tam tersini yapacağız da. Yapacak bir şey yok yani solo Q'da insanlar Frank oluyor eğlenceli diye. Ki eğlenceli de yani Frank ol. Gördün mü? Adamı kulenin altına çekiyoruz. Artı kesemiyoruz üzerine biz ölüyoruz yani. Kulenin altına adam çekip ölüyoruz yani. Yani oyunda Atlas, işte Lolita, Ufra, ne bileyim işte bu tarz pikler varken Hylos mesela böyle pikler varken tekmele kulenin altına devam öldü o bir yumruk. Bu tarz pikler varken Franco vesaire işlevsel değil. Eğlence bakımından çok işlevsel orası öyle de. Yalnız bizim şeyi öldük Uranüs'ü övdük de Uranus'ta 2'ye 6 olmuş. Full AP'ye gidiyor. Birazcık tanki gitmesi lazım onun sanki ha. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Helal helal helal. Helal helal falan. Helal Ama işlevsiz yani. Çar <laughs> Konuşamıyorum. işte öyle. Kanka o çara ben şurada bir girmişim. O ne saç mı bir hasar lan? Üzerimizde şey var tamam mı? İki tane kilimiz var. Üstüne bir de şey var. Turtle buff'u var. Adam yine de tek atıyor abi. Yani ne yapalım şimdi biz ona? Ama Gold'ta çok da fazla geriye düşmedim. Mavi alabilirsiniz. Çok sorun değil. Al mavi. Eşk ağ gold'umuz var. 2K fark yedik. Şimdi no hani o halde kesemediysek şimdi var ya ağzımıza yüzümüze vurur gibi mi geliyor ama. Bakalım. Hadi lan çek lan Franco. Çek lan Franco. Bekleme lan. Çek lan Franco. Beyler beyler yakalayın yakalayın beyler. Çek, çektim mi onu? Ve çekemedim. Bizden yine birinin kalbi kırılmış. Bottan oyun bitiyor. Olo! Gelin gelin. Lan ne oldu lan? Oğlum yamuldum lan. Beyler buna buna bir girin girin. At ulti ona bir şey yap. Bastım ulti. Atladım baba onu hallettim. Devamı gelir mi? Devamı gelir. Gelir gelir gelir. gelir. vur gel, vur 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 vur. Helal. Güzel. Lord'a Lord, Lord... Lord yaparız. Yaparız da tek de yiyebiliriz. Ona da dikkat edin. Ben şu arkada bir şey çalıp geleceğim. Can arkada can çalacak yer de yok. Arkada bekliyorum. 2200 bilmem kaç vuruyorum. Görüşüm yok, görüşüm yok, görüşüm yok. Lord'a görüşüm yok. Abi görüşüm yok ya. Görüş yok. Adam ulti bastı yani. Bedava lord verdik ya. Bir de harika oynatıyor var ya. Çapsız. Neyse bu killer bize yol olarak geri dönecek bu arada arkadaşlar. Yol su köprü olarak geri gelecek bu killer bize. Oğlum lan. Şakaya gelmiyorlar lan. Nasıl vuruyorlar lan. Bu canla gelemem. <laughs> Çal onların mavisini. Biz de orada alttan defleriz. Ben de bir red falan alırım. Lan red'i de aldım mıydı? Şimdi baba bize ne lazım biliyor musunuz? Bir kritik lazım arkasına da bir tane şey alırım. Can çalmayı kanatı alırım. Defans da veriyor zaten. Oradan sonra yürürüz bence. Kriti aldık mı? İki tane vurduk mu yem Gel baba. Gel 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 gel. Yakala baba. Ne yakalıyorsun? Yakala yakala yakala. Vur vur vur. Vur ağzını ağzına yüzüne vur. At Franco. Korkma. Adam bu kadar lan bu kadar. Tam Sicilyonumuz da güçleniyor. Çok iyiyiz baba. Gel baba dur ya da dur. Ben şu aşağıya bir alayım. Toplu oynayalım. Toplu toplu. Buradaki ormanı çalmışlar. Saldır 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 ben. Ay adama var ya. Öyle bir girdiler ki. Bakın bana bir yardıma gelin de. Görüşüm yok. Senin var ya ağzına yüzüne böyle bir vururum. Ay ay şaka yaptım. Abileri geliyor lan. Oğlum arkadan var ya dört tane amca oğlunu çağırdı öyle geldi. Aha! Bu sefer kurtaramazlar. Bir tane şarkı kurda patlat da pasifim açılsın W'nun. Bak onu var ya ne yapıyorum ben. Bir tane patlat yeter. Pasifim açılsın. Gerisi kolay. Sorun yok. Vur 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 vur. Vur lan vur lan vur lan vur lan vur vur. Ulan lan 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 ağzımıza yüzümüze vur. Ağzına yüzüne vurun. Tamam smite'ladım onu. Kaçıyorum geri. Smite'de kaldı kill. Arkadakini de kes kes arkayı. Kes geldim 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 geldim. Çok iyisiniz çok iyisiniz. Güzel topluyoruz. Akkuu. Erkurt ulti bastı. Beyler. Beyler. Ne yapacağız? Karşı mavi alabilir miyiz? Buradan. Şunu ver de ben bir pahalama alayım kendime. Vallahi şu an kill bakımından iyiyim yani. Franco! Franco gir! Gir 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 gir! Gir adam adam çok iyisin çok iyisin çok, çok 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 çok! Bunu kes bunu kes acıma bunu kes kes bunu kes kes! kes. Oğlum öldük lan. Ben gidiyorum can çalmaya yoksa öleceğim. Abi ya tüh be yetişemedim. Bir saniyeden var ya yakalayamadım onu. <laughs> Bunun ölmesi iyi olmadı. Geleceğim de işte iyi olmadı. Keselim bunu keselim bunu kes bunu yakala. Sen ağda yakala. Buradan bir tur daha puşlarsam inşallah gelmezler. Bana arkamı coverlayacak birisi lazım. Item'ımın da bitmesine az bir gold kaldı. Uhu! Gel baba. Lan yanlış lan nereye attım onu? Kes babacım bunu. Tamam, tertemiz. Abi bak her kurdu keselim bak. Ulti basınca smite atamıyorum. Bunu da kesebiliriz. bunu da kes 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 Vur vur. Anam nereye uçtum? Adamların evine gittim kes Gördüm ki Seni kes kes şimdi bence keserim. Tamam. Smite harcamadan çaldık. Orada giriyoruz da bak mantıklı mı? Hel kurdu görmüyorum. Etrafa bakacağım. Hel kurdu görmüyorum hala. Abi bak ulti basarsa. Ultisini kullandım az önce de bilmiyorum ki. Tamam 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 gelmedi gelmedi vur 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 vur. Tamam aldık tertemiz. Güzel. Gel lan buraya. Yakaladık ki seni. Aha şimdi sıçtın. Tut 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 tut. Tut lan. Çek. Ah be. Ulan var ya ulti basıp kaçtı var ya onu var ya, ısıracaktım. Bu nasıl bir video ısıracaktım falan. <laughs> Ortaya kötü şeyler çıkıyor ya. Bekle Lord'u. Lord'u bekle. Lord'u bekle. Ben şu taptakini bir ısırıp geliyorum. Aha ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? Gel buraya. Gel buraya. Oğlunu yüzünü. Gel lan. Sen bana yumruk at ben sana pençe. Oğlum ben onu zaten kesecektim ki. Lord nerede? Lordumuz daha gitmemiş. ot lazım. Beyler, beyler bir şey yapmamız lazım bu lordla beraber. Bir atlayabilir mi? Ben bu arkadaşın yanındayım. Bunu korusam gerisi kolay. Aha giriyorum giriyorum gir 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 gir. Saldır saldır saldır. Biri girsin lan kulenin alın. Kuleyi hasarını alın. Lan dur çok gaza geldim. Vur kardeşim. Ağzını burnunu kırın onu. alın. Onu bir türlü intikam alamadım ondan. Buna vur. Buna da vur. Korkma. Isır baba. Vur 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 vur. Tamam. Tamam sorun yok. Girdim onu kestim. Ah be tam keserken oyun bitti. Oy. Ya baba ben bu her kurdu var ya çok fena şey yapacaktım da. Ters düz edecektim de. Adam var ya affetmedi lan. Orayı var ya sizlerle beraber ben de sarı sarı izleyeceğim. Lan adam bir koydu. Bir şey söyleyeyim mi? Telefonum sall <laughs> Telefonum sallandı lan. Ne biçim vurdu? Var ya Anlamadım ya. Full adamdan var ya kaçtım. Hiçbir fightte denk gelmedik ondan sonra. Nasıl korktuysam. Ama güzel de hasar vermişim he. Bak. Karşıdaki jungle kaç vurmuş? 74 bin ben 76. Ondan 2k fazlam var. Hadi eyvallah. <laughs> takımda da en çok kim vurmuş? Ben vurmuşum. Benden sonra Cecilion vurmuş. Güzel güzel. takımda güzel oynadı. Bundan sonra e, oyundaki chat'i kapatacağım. Çünkü böyle laf attıkları zaman tilt oluyorum. Bu da videoya yansıyor. Böyle daha iyi oluyor. Böyle güzel eğlenceli videolar çıkıyor. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir de aynı modunu da unutmayın. Yorumlara yazın. Bol bol beğeni gelirse bol bol aynı modu stoklarım. Her zaman da yüklerim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.